Yılmaz Özdil. Ukrayna, yazık etti Ukrayna'ya. Fondaki dev ekranda Türk bayrağı dalgalanıyor. Güya Türk mahallesi canlandırılıyor. Dansöz kıyafeti giymiş şerifin çıplak göbeğini öperek kahkahalar eşliğinde baklavayla, börekle, kebapla, nargileyle, türkülerimizle, asrın liderimizin bıyığıyla alay ediyor. Kafasında püsküllü fes var. Bu arkadaş Ukrayna Cumhurbaşkanı. Komedyen, eskiden Komedi Kulübü ismiyle bu fotoğrafını gördüğünüz sahne şovlarını yapıyordu. 2015 yılında televizyona transfer oldu. Hem kendisinin hem ülkesinin kaderi değişti. Halkın Hizmetkarı isimli televizyon dizisinde başrol oynadı. Siyasette hiç alakası yokken tesadüfen devlet başkanı seçilen namuslu bir tarih öğretmenini canlandırıyordu. Kokuşmuş politikacılara baş kaldıran, yolsuzluklarla mücadele eden, rüşvetçileri teşhir eden, iktidar yandaşı yalaka medyayla dalga geçen, israftan kaçınan, makam aracı kullanmayan, bisikletle dolaşan, koruma bile kullanmayan halkın başkanıydı. İzlenme rekorları kırdı. Ukrayna'nın nüfusu 40 milyon kişi. Dizinin her bölümünü 20 milyon kişi izliyordu. Böylesine büyük ilgi görmesi şaşırtıcı değildi. Çünkü Ukrayna gerçekten kokuşmuş politikacılar tarafından adeta esir alınmıştı. Gırtlağına kadar yolsuzluğa batmıştı. Halkın Hizmetkarı dizisi Ukrayna halkının hislerine tercüman oluyordu. Senaryo tam damardan yazılmıştı. 2018. Halkın Hizmetkarı ismiyle parti kuruldu. Partinin resmi kuruluş dilekçesini Halkın Hizmetkarı dizisinin prodüksiyon şirketi vermişti. Prodüksiyon şirketinin CEO'su Halkın Hizmetkarı Partisi'nin genel başkanı görünüyordu. Niye böyle bir şey yaptınız diye sordular. Komedyen izah etti. Bizim televizyon dizimizin ismini başkaları siyasi amaçlarla çalmasın diye yaptık. Dizimizle aynı ismi taşıyan bir parti kurup seçmenleri yanıltabilirler. Bazı uyanıklar 2017 yılında böyle bir girişimde bulunmuştu. Dizimizin ismini korumak için yaptık dedi. Bu izahat makul bulundu. Kimse yadırgamadı. 2019 yılbaşı gecesi. Saatler tam 24'ü gösterdiğinde Ukrayna'daki bütün televizyon kanalları Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko'nun geleneksel yeni yıl kutlamasını yayınlayacaktı. Bütün televizyon kanalları yayınladı. Biri hariç, Halkın Hizmetkarı dizisinin yayınlandığı 1+1 televizyon kanalı saatler tam 24'ü gösterdiğinde komedyenin konuşmasını yayınladı. Komedyen gerçekten devlet başkanlığına adaylığını açıkladı. 1+1 televizyon kanalının sahibi Ukrayna'nın en karanlık oligarklarından Igor Kolomoyski'ydi. Banka, petrol, doğalgaz, maden, havayolu şirketi, medya sahibiydi. Ukrayna'nın yanı sıra İsrail ve Kıbrıs Rum kesimi vatandaşıydı. İmparatorluğunu İsviçre'den yönetiyor, İsrail'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordu. Özel kuvvetlerden devşirdiği, silahlı maskeli özel birlikleri olduğu, rakiplerine baskınlar düzenlediği, cinayetlerle suçlandığı biliniyordu. Konuklarına gözdağı vermek için ofisindeki dev akvaryumda köpek balıkları beslediği biliniyordu. 5 milyar dolarlık hortumlama yaptığı için Ukrayna'daki bankasına devlet tarafından el konulmuştu. Turuncu devrimi gerçekleştiren kadroların hamisiydi.
Yuşçenko, Timoşenko gibi siyasilerin finansörüydü. Kuklaların ipini elinde tutan kuklacıydı. Şimdi de komedyenin finansörüydü. Komedyenin seçim kampanyasını yürütüyor, lojistiğini, güvenliğini sağlıyordu. Kişisel avukatını komedyenin hukuk müşaviri yapmıştı. Enteresanlıklar bitmiyordu. Geçimini televizyon ekranlarından sağlayan, televizyon ekranları sayesinde devlet başkanlığına aday olan komedyen, rakipleriyle televizyon tartışmalarına çıkmıyordu. Seçim kampanyası boyunca televizyondan kaçtı. Hatta Kiev Olimpiyat Stadı'nda rakibi Poroshenko ile televizyon tartışması organize edildi. 70 bin seyirci geldi. Tribünler doldu. Televizyonlar canlı yayına başladı. Komedyen gelmedi. Habire televizyon reklamı veriliyor, habire sosyal medya reklamı veriliyor, habire caddelere afişleri asılıyor ama rakipleriyle asla bir araya gelmiyordu. Tek kişilik şov yapıyordu. Daha enteresanı seçim kampanyası boyunca röportaj vermedi. Asla basın toplantısı düzenlemedi. Gazeteciler kendisine bir tek soru bile soramadılar. Habire tek taraflı olarak kendisi konuştu. Bu monolog iletişim yöntemiyle insanların algısında hep o dizideki başkan olarak kaldı. Makyajı hiç bozulmadı. Ve hayal de gerçek oldu misali televizyon dizisi gerçek oldu. Ukrayna halkı tarafından %74 oyla devlet başkanı seçildi. Sadece 3 ay önce komedi dizisinde devlet başkanıydı. Sadece 3 ay öncesine kadar televizyon dizisindeki rolünden başka en ufak bir siyasi tecrübesi bile yoktu. Herhangi bir partinin veya parlamentonun kapısının önünden bile geçmemişti. Sadece 3 ayda gerçekten devlet başkanı yapıldı. Komedyen 1978 doğumlu, 44 yaşında. Putin 1978 yılında bu komedyen doğduğunda KGB subayı olarak Almanya'da casustu. Komedyenin şu anki yaşındayken KGB'nin yerini alan istihbarat teşkilatı FSB'nin başkanıydı. Komedi dizisi olarak alkışlanıyordu ama demokrasi açısından, liyakat açısından ibret dizisiydi aslında. Ukrayna halkı yazık etti Ukrayna'ya.